Sarhoş musun sen? Kenan'la olacağız geç saate kadar dedin. Sabah olmak üzere Adem. İnsan bir haber gönderir, merak ettim seni. Neredeydin bu saate kadar?
Sana ne? Sana ne Dilruba? Ben sana soruyor muyum bir şey? Çok mu merak ettin beni? Hı? Çok mu umurumdayım? Neden soruyorsun? Ben sana bir şey soruyor muyum Dilruba? Sormuyorum. Niye sormuyorum? Çünkü alacağın cevapların hepsinden çok korkuyorum ben Dilruba. Hepsinden çok korkuyorum.
Korkma Adem, alacağın cevaplardan. Sen o cevapları biliyorsun zaten. Sen biliyorsun, her şeyi biliyorsun. Seninle isteyerek evlenmediğimi, seni sevmediğimi, Aziz'e olan aşkımı. Her şeyi biliyorum. Ben vurdum seni ya. Ben vurdum seni, sen vazgeçmedin benimle evlenmekten. Zorla evlendim ben seninle. Hayatımı kararttım ve bu hayatın içinde her şeye rağmen durmaya çalışıyorum. Seni sevmeye çalışıyorum Adem ama o kadar zor hale getiriyorsun ki her şeyi. Senin bana bunları yapmaya, bunları söylemeye hakkın yok. Yok hakkın, anladın mı? Yok hakkın.
O benim karım. Evliyim onunla, karım o benim. Hepsini unutabilirim. Olanları unutabilirim. Hepsi geçmişte kaldı. Bitti. Artık beni seviyor. Dilruba artık beni seviyor.
Sen ne yap ne et kocanı sımsıkı elinde tutmaya bak.
Yok, yapamayacağım. Yapamayacağım.
Oturabilir miyim? Bir erkek bu kadar içtiyse ya çok mutludur ya da onu üzen bir hadise vardır. Sizin durumunuzda ikincisi olduğunu anlıyorum.
Bu gece benimle kalır mısınız?
Ya Cemo, ben bu Dilruba'ya Adem'i hiç anlamıyorum. Bak anlamıyorum, anlamadım, anlamayacağım. Cemo, duymuyor musun sen beni? Bana bak, beni hiç iplemiyorsun sen ha. Hiç iplemiyorsun beni. Senin kadın duygusundan anladığın yok mu? Bak belki benim canım istiyor bir dedikodu yapmak, belki bir şey konuşmak, belki bir iki lafın belini kırmak. Bu ne ya?
Beni onların ilişkileri değil, gidip gitmemeleri ilgilendiriyor Azime.
Cemo, beni de ilgilendiriyor vallahi. Bak diyeyim sana, bir an önce gitseler, düzenlerini kursalar da ben de kurtulsam.
Ah! İşte geldi benim. İşte geldi benim prensesim. Gel otur kız buraya. Gel otur buraya. Gel Efnan. Kız bu hiç anlamıyor. İki lafın birini kıralım diyorum. Hiç anlamıyor hiç. Kız iyi ki geldin vallahi. Gel şurada iki laf edelim ha.
Edelim.
Edelim. Bu ne acıklı böyle. Kedi yavrusu gibi. Ne oldu?
Yok, yok bir şey olmadı.
Ya ne?
Ben yarın gidiyorum.
Nereye gidiyorsun sen? 3 gün sonra düğünün var ya.
Zeynep'in düğününe Adana'ya gideceğim.
Oh be. Rahatladım vallahi. Temelli gidiyorsun gibi dedin de ondan.
Üzülüyorum belki sizden ayrı kalacağım diye.
Kız döneceksin nasılsa.
Döneceğim.
Kız sen bizi çok seviyorsun değil mi? Haklısın. Biz de böyle senin anan baban gibi olduk. Elimizde büyüdün. Hanım yaptım kız seni ben.
Ben sizi çok özleyeceğim.
Allah Allah ya.
Kız bir gün gidiyorsun ya Adana'ya. E gene buradasın. Sonra geri geleceksin ya hemen bize. Oh benim güzel prensesim. Tatlı kuzum benim.
Aziz, hoş geldin. Adem gelmedi mi seninle?
Ben görmedim. Atölyeye geldiğimde çıkmıştı. Eve gelmedi mi?
Hı.
Adem'in neyi var? Bugün de ters davrandı bana. Kötü bir şey olmadı değil mi?
Yok. Yani burada olmak, babasıyla küs olması, üzüyor bunlar Adem'i.
Ben gideyim de bir bakayım Adem'e.
Nerede bulacaksın?
Karın seni nasıl üzüyor anlamıyorum. Sen tüm kadınların hayalini kuracağı bir erkeksin. Adem Payidar.
Adem Bey, Aziz Bey sizi bekliyor.
Ne var Aziz, ne istiyorsun?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Karın evde seni bekliyor. Merak ediyor sen burada böyle.
Sana ne Aziz? Sen karışma bana.
Bu kadına münasebetini keseceksin. Bir daha böyle bir şey yapma.
Oo. Başka?
Adem, senin iyiliğin için söylüyorum.
Ne olur yaparsan? Karım boşar mı beni? Ne olur? Ayrıca benim evliliğim seni niye bu kadar alakadar ediyor? Ne yapacaksın? Her şeyi yönettiğin gibi evliliğini de sen mi yöneteceksin? Atölyeyi yönetiyorsun, hayatımı yönetiyorsun. Şimdi kimle ne kadar konuşacağıma sen mi karar vereceksin? Ne kaldı benden geriye Aziz?
Adem senin neyin var? Kaç gündür bir tuhafsın.
Yo, aksine gayet iyiyim. Sen yeter ki karışma bana.
Adem, sen benim kardeşimsin. Bir şey olduysa anlat bana, birlikte çözelim. Yardım edebilirim sana.
Sen bana yardım edemezsin.
Ederim.
Edemezsin. Sen benim içimdekileri bilmiyorsun.
Anlat o zaman.
Hadi eve gidelim. Madem karım bekliyor.